Volkan Demirel-Zeynep Sever Demirel çifti, kızları Yade ve Yeda ile birlikte Bodrum'da tatil yapıyor. Sezonu açan eski kaleci ve ailesi, önceki gün teknik direktör Aykut Kocaman ile bir araya geldi. Önceki gün Turgut Reis görüntülenen Demirel ve ailesi, sıcak havanın tadını çıkar. Volkan Demirel, bir ara yanlarına gelen Fenerbahçe eski teknik direktörü Aykut Kocaman ile koyu bir sohbete daldı. Uzun süre şezlongda güneşlenen Zeynep Sever Demirel ise kızlarını kırmayarak, kendini serin sulara bıraktı. Yade ve Yeda ile suda oyunlar oynayan Sever, düzgün fiziği ile tüm dikkatleri üzerine çekti. Zeynep Sever Demirel ile çocuklarının eğlenceli anları objektiflere böyle yansıdı. Başlarda Volkan ile tanışmak istemedim, öte yandan Zeynep Sever Demirel, eşi Volkan Demirel ile tanışma hikayesini de ilk kez anlatmıştı. 2009 yılında Belçika güzeli seçildim. Ardından Kainat ve Dünya Güzellik yarışmalarına aslında Türkiye doğumluyum. Bu yüzden Türkçem daha iyi. 12 yaşımda ailem ile birlikte Belçika'ya taşındık, evlenene kadar da Belçika'da kaldık. Belçika vatandaşlığımız var, ailem orada yaşıyor, Türkiye'ye gelme olayım tam bir romantizm. Evlendim ve Türkiye'ye taşındım. Gülüyor, benim ablam Türkiye'de yaşıyor, biz de yaz ayları tatile Türkiye'ye geliyoruz. Lise öğrencisiyim o zamanlar. İstanbul'a geldiğim bir yaz arkadaşımızın doğum günü vardı, tesadüf eseri Volkan da aynı mekanda ve çocuğu tanıyor. Beni gördü, telefon numaramı istedi. Tabii, futbolcu denince orada geri adım attım. Ben Volkan'ı tanıyordum, bildiğim bir isimdi, o yüzden istemedim. O zamanlar Facebook popülerdi, oradan ekledi, MSN'den ekledi. Ben hala direniyorum falan. Taktik maktik yok, futbolcu olması gerçekten korkutuyor çünkü. Biraz zaman geçti, konuşmaya ben bir sene sonra Türkiye'ye geldim, görüştük, Volkan kendini bana kanıtladı. Bu şekilde başladı ilişkimiz. Şimdi 10 yılı geride bıraktık, iki kızları var. 2010 yılında hayatlarını birleştiren Zeynep Volkan Demirel çiftinin Yade ve Yeda adında iki kızı var.